Peki burada diyelim ki eksik bıraktığı yerler oldu.
Ama bu kadar.
Eksiği mi daha çok, yaptığı yerler mi daha çok?
Şimdi yaptığı yerler daha çok.
Peki onlar güzel mi? Beğendin mi?
Şimdi salonda benim sadece beğenmediğim işte e, kapıdan bahsettim, petekten bahsettim.
Cam, petek.
Geri taraflarda herhangi bir sıkıntı görmüyorum.
Şu boruyu dahil aldım ben ya.
Eşyaları e, tozlarını almış fakat mobilyalar eski olduğu için arkada toz bırakmış.
Mutfağa gelelim.
Bu mobilya tozu, kir tozu değil.
Hmm.
Bunu çok iyi ayrıştırabilirim.
Değil, kabul etmiyorum zaten. Ben iki kere geçtim hatta.
Hayır, tozu, toz kalmış demiyorum. Mobilyanın kendi tozu.
Hı hı. Evet.
Yani sen almışsın sonra üstüne konan tozlar.
Evet.
Evet, yani o tahta çıkıyor. Bezi sürdüğünüz zaman nemleniyor, kabarıyor. Sizin arkanızdan oluşan bir toz. Sizle alakalı bir durum değil.
Mutfağa gelelim.
Mutfak çok kirli bir mutfaktı. Yine eline emeğine sağlık.
İnanılmaz. Ben e, buzdolabı
Biz ilk gördüğümüzde evet dehşeti yaşadık. Şöyle bir avantajım vardı. Bir bulaşık makinen yoktu. Dolapların iş, işlerinde tıkım basa eşya yoktu. Çünkü çoğu yerde e, diğer programlarda gördüğümüz zaman kirliydi ama eşya yoktu.
hı. Ama çok kirliydi.
O sizin sürenizi zaten bir tık avantaj olarak kazandırıyor. Eşyayı boşaltıp oraya koymak, tekrar yerleştirmek, nereden bakarsanız iki çekmece beş altı dakikanızı alacak. Bu sizin için e, zaman e, kaybı olabilirdi ama yoktu eşyanız. Duvar gerçekten duvar çok kötüydü. Bilmiyorum, görüntülerde göreceğiz.
Duvarı, görüntüleri
O duvar çıkar mıydı?
Kremlediniz mi?
çay değil Kadir Bey, yağ.
Yok, kremledin mi? O ocağın arkasındaki duvardan bahsediyorlar değil mi?
Kremledim. Evet. Kremledim. Araba fırçasıyla fırçaladım ve e, deterjanlarla, bir sürü deterjanla fırçaladım ama çıkmadı.
Ocağın arkasın
Çıkmadıysa, yani siz bu kadar şeyi yaptıktan sonra çıkmadıysa o zaman bir problem vardır.
Telledim. Mutfak dolabının altı sırf yağdı. Yağ yapışmış yani, telledim.
Yani siz şöyle bir sorun da keşke o yarım saati arttırmasaydınız. Hani sürekli saati sorsaydınız.
Ama bakın ben diyorum saati sürekli sordum dış sesi.
Kaç dakikam var, ne kadar yapabilirim?
Ama hani
Zaten banyoya girdiğimizde bir saat küsurat dakika süremiz vardı banyoya girdiğimizde.
Peki banyodan tekrar geri dönüşüm olmuyor mu?
Şöyle oluyor tabii ki, son yarım saat kala salona girdik, T V ünitesinin altındaki cam sehpayı sildik, salondan çıktık.
Yani o arada e, hadi duvar çıkmadı diyelim.
Yani uzun süre sonra ilk defa bu kadar süre kaldı.
duvar bakın.
Banyoya bir saat küsurat demek ne demek banyo için?
Çok fazla.
Ben mutfakta gerçekten çok çalıştım. Bunu kesinlikle mutfakta o buzdolabının üstü inanın ki yani anlatamam size.
Geldiğimde gördüm. O hırsınızı gördüm. Ya buzdolabının üstüne az önce ben el attım ve parmağım oraya yapıştı. Yani buzdolabının üstü hiçbir şekilde olmamış.
Nasıl yapışabilir?
Evet, evet.
İzlediğiniz zaman göreceksiniz.
Hiçbir şekilde olmuş. Yani şurada herhangi bir arkadaşımız ya da gidip Kadir Bey baksın tekrardan.
Siz eski haline dikkat ettiniz mi?
Görecekti. Yani ben üstüne çıkıp bakmadım. Sadece şöyle elimi attım.
Peki Aysel, bu temizliğiyle Havva sana rakip mi?
Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil.
Evet.
Bugünkü Havva Hanım'ın bugünkü temizliğini gördüm. Ben zaten biliyordum. E, tahminlerim beni boşa çıkartmadı. Yapamadı. Kesinlikle rakibim değil. Yine lafımın arkasındayım.
Aysel abla yorumlar yaptı evet. Ama ben onun yorumlarını hiçbir şekilde cevaplamıyorum. Susuyorum çünkü ben inanıyorum ki kendimin yaptığı işe.
yirmi yıldır temizliğe gidiyorsun. Havva'nın temizliği senin için rakip değil.
Göreceğiz.
Bakın e, o evlere gitmediği için, sadece ev hanımı olduğu için zaten değil.
Eve gitmeye gerek yok ki kesinlikle temizlik yapmak için bir eve, sen gittiğin evde de temizlik yapıyorsun.
İkincisi,
Ben de evimde temizlik yapıyorum.
tabii kesinlikle yani siz evde durdu, ben de cumartesi pazar sürekli kendi evimde anca temizliyorum yani.
Yani hı. Ya fark eden bir şey yok. Orada sadece Para kazanıyorsun, kendi evinde kazanamıyorsun.
Evet. Evet.
Ama bu temizlikle nasıl anlamadım?
Ama bu temizlikle
Bir daha söyle.
Yani kendi evinde para kazanıyorsun, ay kazanamıyorsun.
Evet.
Temizliğe gidince para kazanıyor.
ama ben cumartesi pazar temizlik yapıyorum, kimse bana para vermiyor.
Aklın fikrin hala parada.
Bana hiç vermiyor kız, ben kartı çalıyorum. <laughs> Eşim kartını çalıyorum. Canım ben markete gideceğim diyorum, şu bitmiş bu bitmiş diyorum. O da diyor ki tamam diyor ama bak fişini getir. Biliyor ki bana güvenmiyor. Ben güvenilir insan değilim çünkü.
Peki aranızda var mı öyle eşi para vermeyince kartını martını alıp alışveriş yapan?
Yok, hayır.
Peki eşiniz sizden hiç para saklıyor mu?
Hayır.
Hayır.
Valla e, bir kere yakaladım.
Ben saklıyorum.
Bir daha yakalarsam kapının önüne gelirsin dedim.
Nerede buldun parayı peki?
Samsunlu bir de eşi Samsunlu. Kadir Bey bizim oğlumuza ne diyor?
Nerede buldun parayı?
Valla haksızlığa hiç gelemem. Ben çalışıyorsam dışarıda, eve getiriyorsam, orta yere koyuyorsam gayet de kötü gün için
Ama o da kötü gün için saklamış. Gerçi bunu benim dememem gerekiyor Kadir Bey.
Aa, bir saniye.
bak ama kötü gün için sakladı ama iyi gün için sakladı diyecek ki diyecek
Ama ne yapayım toprağı?
Ha.
ki hatun şuraya para koydum haberin olsun. Bitti gitti bu kadar.
Ha. Ne kadar saklamıştı Selma abla?
Valla yüz yüz elli falan arada arada böyle saklıyordu yani para paradır sonuçta.
yüz yüz elli lira. Peki Aysel abla, senin eşin senden para sakladığını öğrensen ne yaparsın?
Vallahi takdir ederim.
Takdir edersin.
Evet, ge- geleceğimiz için para biriktirmiş.
Neyini?
Ne güzel. Keşke yemese.
Bak işte o kadının kalbi temiz, kalbi.
Evet.
Berfin yeni nişanlısın, evlendiniz. Bir ay, bir buçuk ay geçti. Eşin maaşından beş yüz lirayı götürmüş çekmeceni bir yere sokuşturmuş.
Ne güzel, oh hazır para.
Açtın gördün. Telefon açıp ne dersin eşine?
Telefon açma, parayı alır gider yeri.
<laughs> Benden. Ben, ben de aynısını yaptım Berfin.
Ya ben yemem.
Ama daha evli değil.
İnşallah bu bölüm düğünden sonra yayınlanır Berfin.
Hayır evli değil değil. Hani gerçekten hani ne bileyim.
Seher sana sorsam hiç bu zamana kadar eşin saklamış mıydı bir para?
Yok, hiç saklamadı.
Saklasaydı ne yapardın? Tepkin ne olurdu?
Niçin sakladığını sorardım. O da bana bir harcamazdım.
Harcamaz mıydın?
Niçin sakladığını sorardım. O da bana mazeretini söylerdi. Ben de ona göre cevabını verirdim.
Peki sen adama sordun mu bu parayı niye sak?
Hayır.
Sormamış.
O niye benden parayı saklıyor?
Ee, para sakladığını anlamış.
Ona ıspanak yedirdim, kendim lahmacun yedim.
Havva kendince eşinin para sakladığını anlamış. Bir gün kahve içerken gelinlik resmi Havva'ya bakıyor, Havva gelinlik resmine bakıyor. Gelinlik resmi Havva'ya bakıyor, Havva gelinlik resmine bakıyor.
Orada Bünyamin de var.
İçine doğdu demek ki.
Sonra içinde bir şeytanlık belirmiş. Kalkmış çerçeveyi sökmüş. Çerçevenin arkasından bunda, bundan yirmi yıl önce düşün, beş yüz milyon çıkmış. Yani o zamanın, şu anın parası ne? beş yüz T L.
Şu an mı?
O zaman asgari ücret ne kadar bilmiyorum, düşünün.
Güzel.
Sen o parayı benden sakladın de. Git o beş yüz lirayı çarşıda pazarda ye. Kendine çocuklara lahmacun söyle. Akşam adama da ne yapmışlar? Ispanak yapmış.
Ispanak koydum.
Adama da demiş ki ıspanak nasıl güzel olmuş, biz demiş çarşıda lahmacun yedik demiş.
<laughs> Güzelmiş ama
Vallahi demiş ben ne yaptım biliyor musun demiş. İşte parayı bundan sonra demiş benden bir daha para saklarsan bilmem ne. Adam şok geçirmiş. Çerçeveye çünkü beş yüz T L yok.
Ama Kadir orada atladın. Ben kavga ederiz diye kayınvalidemlere çıktım. Kaynanam bana dedi ki iyi yapmışsın.
Parayı yedikten sonra sen nereye kaçarsan kaç. beş yüz lirayı yemiş. Evet.
ben yemezdim.
O parayı yemeseydi şimdi buraya çıkmazdı. Onu har vurdu, harman savurdu, paraya ihtiyacı oldu.
Yo, sizde
Kız
Çıktı geldi
olmak bence hayır.
yirmi yılda bu Kalır
buraya.
Bir şey söyleyeyim.
mıydı onun?
Bence sizle olmak güzeldi. Kadir Bey'le olmak güzeldi.
beş yüz lira yemek
Benim
Tabii kesinlikle.
hepsinden de güzeldi, itiraf et.
benim bana olarak bir anı olarak
Bence
De tabii
kalacak.
bence Kadir Bey en iyisini yapmış.
tabii kesinlikle.
En güzelini yapmış.
Yani.
Onu geçin, kadın köye gitmiş. Ondan sonra annesi yaşlıymış. İstanbul, şu anda kendisi Samsun'da yaşıyor. Teyzecimizin ellerinden öpüyoruz. İstanbul'a gelsin istiyorlar. Orada bir başına yaşamasın. Kadın da kendi çileleri dört inek almış, inek besliyor. Kadının sen git ahırdaki ineğini bir milyara sat. Bir milyara inek satılır mı?
Havva satmış.
Havva satmış anasının ineğini. Neymiş İstanbul'a gelsin diye. Kadın üstüne İstanbul'a gelmemiş. Bir de boştan yere ineğin bir tanesini bir milyara satmış.
Ne yap?
Siz böyle o kızınız olsa ne yaparsınız? Düşün. Dört ineğin var, eşin de yok, bir başınasın. Kızın geliyor ineğinin bir tanesini bir milyara satıyor.
Ama şunu düşün.
Dur Havva ablan, Selma ablanın tepkisini bekliyorum.
Senin kö köyde kalmanı istemiyoruz. Kesinlikle düşsen ne olur?
Tamam iste
Ayağını kırsan ya tansiyonun çıksa.
Peki geri gitmedi kadın, hala Samsun'da.
Evet, kurtaramadı.
Sekiz inek yaptı onun üstüne.
ama yani e, bence o çok mantıksız ve olmaz.
Kurtaramadı kadını.
Ne kadar da anan olsa olsun yani.
Yok, annen orada tek olunca öyle yapmıyor.
Benim benim
Aysel ne düşünüyorsun?
Doğru yapmış. Doğru yapmış.
benim annem de köyde tek başına
O tamamen kayınvalidesini
Ya ben
yapmam yani.
düşündüğü için yapmış.
annemin, annemin kesinlikle orada kalması.
Kız neyini düşünmüş kadının bütün emeklerini harbur harbur on beş milyarlık
Kız
Ama Kadir Bey,
ineği.
parayı ne yaptın parayı? İneğin parasını.
kız bir tane sattım, gerisini satamadım.
Kaynanana vermedin mi?
Kendi annemin.
Annesi annesi on beş milyarlık ineği bir milyara satmış kız, bir milyar.
Ha, annene vermedin mi?
Dört tanesi on beş milyar
Peşin
Ben olsam
ediyormuş.
para veriyorlarmış.
Kız değil o.
Canlı parayı görünce satmıştır hemen öyle.
Valla ben olsam seni evlatlıktan reddederdim bak. <laughs>
Beklenilen cevap geldi.
Bir kere böyle bir kızın olsun niye?
Vallahi evlatlıktan reddederdim.
Peki Aysel Hanım, sizden de, sizden de puanınızı alalım, buyurun.
Ha, daha örümceğim kaldı ya.
Nerede kaldı örümcek? Ver ver puanını ver, gözünü seveyim.
Örümcekleri hep sıyırdım ben.
Zaten birazdan sayacaklardır eminim. Görmüşlerdir onlar da.
Üç.
Üç geldi. İkinci gündür üçler geliyor. Ne diyorsun?
Peki bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunu vicdanınla mı verdin bana?
Kesinlikle vicdanımla verdim.
Bir şey söyleyeceğim.
Kalbi koymuş gibi.
Ama kalbim seninle.
Tuvaletim tertemiz oldu. Mutfağımın her tarafını el sildim, sildim.
O kadar ihtiyacımız vardı ki çok teşekkür ediyoruz.
Salonumda bir bulanık camı şey laf ettiniz ama benim öteki yaptığım tuvaletin eski halini gördünüz mü siz?
Hayır bakın puan kırmamın nedeni mutfak.
Ama düne bakarak bana nasıl üç verdiniz?
Mutfak tam anlamıyla olmadığı için dün dünde kaldı. Dünkü eleştirilerimizi yaptık, geçti bitti zaten. Bugün konumuz sensin. Yarın da benim. Kura çıkarsa. Salonunda gerçekten hani çok anlamıyla bir problem göremedim. Cam haricinde ve petek haricinde. Ama mutfak istediğimiz şekilde olmamış. Eğer zamanın yetmeseydi derdik evet yetiştiremedin. Fakat yarım saat önce çıkmışsın. O yarım saati mutfakta kullanabilirdin. Puan kırmamın nedeni bundan dolayı. Temizliğini beğenmediğim için asla değil.
Bakın ben mutfaktan çıktım çünkü tuvalet yapmak istedim. Tuvaletin halini gördünüz, çok kirliydi. Yetiştiremem sandım. Tuvalet biraz daha erken bitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.